Sevgili Cemil Marki, Caz Bar Beyoğlu'nda eski Beyoğlu günlerini yad ediyoruz.
Doğru. Abi hoş geldin.
Şimdi de e, sevkiyattan tuzlu fıstık geldi. E, mal almadan da olmaz tabii yani.
Güzel.
Caz Bar Beyoğlu da yeni yeni şu an kapılarını açıyor misafirlerine. E,
Aa, Çağlar geldi.
Çağlar sevgili <laughs> lafolacılar e, yaklaşık yedi sene önce gördüğümüz bir Twitter fenomeni.
Evet, hayatımıza saçma bir şekilde girdi ve bir daha da çıkmadı.
Bir daha da girmedi de bir yandan da yani. Hani bir, bir ara girip görünüyor.
<laughs> Girdi çıktı, çıktı, giriyor çıkıyor ara sıra.
Acaba Hızır mı lan <laughs> Çağlar?
<laughs> Çağlar Hızır olursa çok kötü olur ya.
<laughs> Yani bize düşen Hızır'la Çağlar'mışçasına.
Çünkü acayip acayip daşşak falan geçtik. Şimdi hiç olmayacak şeyler.
Hayır işte Hızır olduğu için
Zaten diyor Çerkezköy'de oturuyorum falan diyor. Hızır olabilir yani.
o bizim e, şakalarımızı göğüsleyebilecek bir büyüklükte kendisi Hızır Aleyhisselam.
Hmm.
Cemil Marki, sen bir Beyoğluculuk var mı geçmişin?
Ya Beyoğlu'nun eski halini de çok bilmediğim için çok katılamıyorum o nostaljiye.
Biz Beyoğlu'nda var ya eskiden uçardık kaçardık tayfadan değilsin yani.
Yok.
Ee, mesela şimdi Serhat Hocam var. Serhat Hocam burada e, aynı zamanda caz barında işletmecisi. Müzisyen kimliğiyle tanınan sevgili Serhat. Eski bir Beyoğlu'dur galiba çünkü İstanbul doğumlu. Çocukluğu burada geçti. Ee, Beyoğlu nostaljisi yapılıyor mu buraya gelen diyor mu? Şunu diyor mu? Ben e, yakında buraların yeniden canlanacağına inanıyorum.
Ee, yok çok insanların ümidi yok ama e, şey diyorlar, eskiden burası neydi be abi? Şu sokakta ne gezerdik? Yürüyemezdik insan kalabalığından. Yani bizim gibi insanlar, yani turist olarak değil yani.
Ben Cemil Marki'de bunu az önce konuşuyordum yolda gelirken. Eskiden iki bin onlarda geldim ben İstanbul'a. Beyoğlu'nda acayip bir turist e, Erasmus'lu vardı. Bu insanlara daha böyle <laughs> herhalde canlı geliyordu ki şimdiki şimdi turist çok fazla var ama daha kavruk tenli olduğu için hoş karşılanmıyor.
Aynen, ben onu söyledim. Bir insan Beyoğlu'na gelirken şöyle bir şey var kafasında. Abi ben orada benden daha kara insan görmek istemiyorum gibi bir <laughs> yaklaşımla geldiği için Çağlar da alkışladı, alıştı.
Çağlar hemen alkışladı çünkü o da çünkü eskiden diyordu Hollandalı görüyorum ben, İtalyan görüyorum, geliyorlar Erasmus'a, en azından Araf üst kata çıkıyorum, orada denk gelme şansımız oluyordu diyordun sen Çağlar.
Bunu dedim almayalım dedim abi ben.
At kesin diyorsundur.
Kavruk tabiri çok hoşuma gitti. Ee, gerçekten ne etliye sütlüye dokunan ne de dokunmayan müthiş bir betimleme.
Çağlar, e, Çağlar mikrofon, evet resmen senin olayın mik- niye T R T spikerine bağladın ki hemen ben bunu <laughs> He, demek ki Ça-
Mikrofon uzatılınca nasıl efendi oluyor? Kavruk tabiri çok hoşuma gitti. <laughs> Ulan var ya, adam bin dokuz yüz yetmiş yılında T R T arşiv videoları gibi oldu ya. <laughs> Türkçesi ne kadar güzelmiş Çağlar'ın.
Ulan biz bu Çağlar'a demek ki yıllardır mikrofon uzatmadığımız için böyle.
<laughs> Evet.
<laughs> Tamam lan, bundan sonra hep mikrofon uzatacağız sana. <laughs> Ee, ben tam bu sokakta böyle bir üç dört senemi harcamış olabilirim Serhat'cığım. Ee, karşıda Arsène Lupin, yanında Leyla Teras. Ee, bu bina zaten şu an Nayan binası. Ki Nayan binasında da çokça vakit geçirdim. Daha Ankara'da oturuyorken buraya biz konserlere gelirdik. En üst katta. Hey gidi. Komik Günler, Ezel. E, onu bilmiyorum.
Kara borsa.
O kadar da bilmiyorum. Biz Ankara'dan böyle hani o konserlere beraber gelip beraber dönüyorduk. Satlas'a yetişemedim ya. Satlas biraz daha geç çıktı şeyden. Bu benim dediğim iki bin dokuz, on, on bir.
Sattas biraz da para kazanabilen bir gruptu. O yüzden herhalde
Herhalde para kazanan tek Türkiye'deki reggae grubu olabilir. Bir kısım ben biliyorum ki şey diyor çok fazla. Beyoğlu yeniden canlanacak. Mesela Serhat da umudu kesenlerdenmiş demek ki. Geçenlerde de mekan bakıyordu Kadıköy'de. <laughs> Yavaş yavaş.
<laughs> İlk önce Beyoğlu canlanacak deyip sonra <laughs> abi yine de bir Kadıköy'e bakalım ya.
<laughs>
Canlanmaya da bilir.
Ama şöyle de bir şey var yani, bu Mis Sokak, Balu Sokak, bu Kurabiye Sokak, bu civarlar herhalde en canlı yeri şu an. Yine son e, kale gibi düşünebiliriz. Esnafın fikrini alalım. Esnaf olarak e, mekancılık işi hala yapılabilir bir düzeyde mi?
Esnaf kan ağlıyor. Esnafla birlikte girdik dükkana az önce.
Ee, Beyoğlu'nda her başka sektörde barcılık değil de başka bir e, ne bileyim dondurmacı, mısırcı bu tür sektörler yürüyebilir.
<laughs> Patlamış mısır.
Peki mesela Türksün ama şey Suriyeli gibi falafel yapıyormuş gibi numara yapsan, yani sonuçta daha belki yöresel bir tat olarak.
Patlamış mısır satacağım.
Yer abi yer. O da yer. Ee, ne bileyim şimdi be, e, neydi o? Arap çikolatası, Dubai çikolatası dükkanı falan açsan şimdi patlama yaşarsın şurada.
Hmm.
O zaman bir konuya daha girelim. E, Sıla'ya da yakınken şimdi ayağa kalkmışım, Sıla'dan uzaklaştırmayayım konuyu.
Herkese söz söz vereceğiz şimdi. Aslında konu gelmedi de kalkmışken herkesi gezeceksin.
Hayır hayır. Şöyle bak, bir yanda Sıla burada, bir yandan mekancı burada, bir yandan da tekel solumuzda. Yeni bir yasa çıkıyormuş. Yeni yasaya göre tekellerde görüntüleme e, mecburiyeti geliyor.
Ha, bir Ocak'tan itibaren kamera kaydı alınacakmış biri alırken.
O görüntüleme kamera kaydı alınacak mekanlarda ve o da yüz tanıma sistemine sahip olmalı. Yani biraz pahalı bir sistem anladığım kadarıyla bu taktırılmaya mecbur bırakılan tekel bayiler. Yani tekel bayiysen senin abi mutlaka kameran olacak, yüz tanıma sistemin olacak.
Kimlerin içtiğini de görecekler yani artık.
Hmm.
Evet, asıl bir yandan ilk söylenen şey zaten fişliyor insanlar, alkol kullananları. İnsanlar değil, devlet fişliyor olacak. Ee, ben sokak röportajı gibi bu konudaki yorumunuzu <laughs> alabilir miyim?
Aa, kötüymüş.
<laughs>
O hani e, içmeyip bir kadınla evlenmeyi düşünen, içmediğini söyleyen babasına falan. Onların e, eğer ulaşabilirlerse kayınpederleri falan görüntülere.
Ya o kadar ince şey yapabilirler mi ya?
Bu kadar ince işlere gider mi? Kız isteme sırasında bir dakika şimdi videoları. <laughs> Elimize gelen yeni kayıtlara göre bu adam içki içiyor.
Tam verecekken, tam ka- <laughs> tam kızı vermişken VAR'a gidiyorlar son anda itirazla.
Kız isteme esnasında bir V T R, bir, bir V T R'miz var izleyelim gibi bir şey mi diyor?
Ya herhalde yüz tanımanın çok önemi olmaz da akşam ondan sonra içki satış olayı biraz...
Ha, onu engellemek için anladım.
E, anla-, şimdi mi anladım bunu?
Ama k-, kamerada kapanabilen bir şey sonuçta yani.
<laughs> İyi de hayır, o kapat, kap-, kapatamaz ve cezası var bunun. Tabii ki yoksa oğlum zaten taktırmamak da
Abi elektrikler gider, bir şey olur, illa bir şey olur yani.
yani muhtemelen burada bir şey olur. Bir de arka kapısında olaylar döner.
Değil, evet.
Ee, Kadıköy'de meşhur bir yer vardı. İsmini vermeyelim şimdi, yakmayalım da.
Evet.
Ee, e, saat ondan sonra arka tarafı açıyordu. Oradan satıyorlardı biraları, alkolleri. Ne? Ben biliyorum ismini yani, yani insanlara duyurmayalım şikayet ediyormuş gibi. <laughs> Ama tabii ihtiyacı olan varsa e, buradan verebiliriz. Buradan şimdi bir hukukçu yorumu alalım. Yani e, fişleniyor muyuz burada? Sıla Hanım, size de bu tip davalar <laughs> geliyor mu?
Yani hayatın her yerinde zaten fişleniyoruz. Ama böyle bir uygulamaya muhtemelen bir noktada kişisel verilerin korunması kanunu uyarınca muhtemelen bir itiraz edilme imkanı doğacaktır.
Danıştay'dan döner bu diyorsun.
Ama işte Özgür Özel belki zeytin toplamaktan ve festivallere gitmekten vazgeçerse belki o zaman. Ama şunu da hatırlıyorum. Ee, ben podcast'inizi çok böyle seri bir şekilde dinlediğim için e, pandemi dönemi siyasetle ilgili bir konu üzerine konuşulurken siyaset konuşmayacak mısınız sorusu üzerine e, Cemil Marki tabii ki siyaset konuşmayacağız demişti. O yüzden ben de şu an siyaset konuşmayayım.
Ama biz de bir sürü şey söylüyoruz ve sonradan
Sıla, bir kere Lafola'da asla tutarlılık e, ana kaide değildir.
evet sen daha iyi dinleseydin bunu da bilirdin yani.
Yani o gün öyle deriz, bugün böyle deriz. E, belki de bugün e, Lafola kaydına kimsenin <laughs> gelmemesinin bir nedeni de bizim bu tutarsızlığımız.
<laughs> Daha, belki de bize inanmadılar.
Kifayesi. Evet yani sonuçta. E, ama şu var ya, Özgür Özel meselesi, bu, siyasilerin böyle sürekli aynı konuda söylem üretmesi zaten benim için çok önem arz etmiyor. Yani e, direkt sadece söz söyleyecekse söylemesin. Eylemde bulunmaması asıl problem maalesef. Yoksa gitsin Zeytin'de festivale de gider, onu da yapar. Sanki adamın yirmi dört saat böyle bir aynı konuda görüş belirtmesi gerekiyormuş gibi söylem beklentisi var ya Twitter'da.
Zeyfest.
Hani biri yüreğimizi soğutan açıklama yapsın.
Sert bir şey söyle lan.
Evet abi, şöyle bir oh be ne konuştu dedirtecek siyasetçi.
Göt. Ya bence bu şey fişleme falan değil de ekstra bir böyle bir Pislik yapma olarak değerlendiriyorum ben bunu.
Ya pislik yapmayı da değil. Bence
Çünkü o zaman yasakla abi, alkol almak yasak olsun.
yasak zaten abi. Ondan sonra yasak ya.
Hayır hayır, ondan sonra değil. Full yasaklansın o zaman.
Ya bunun bir ekonomisi var bir de e,
E tabii hem ondan vazgeçmeyeyim hem de bir ekstra bir rahatsızlık verme duygusuyla hareket edildiğini düşünüyorum. Çünkü hiç boka yaramaz abi, fişleyeceksin. Ne yapacaksın ki onu?
ya alkol içen insanın A K P'ye oy verme ihtimali çok yok. Yani neredeyse yüzde sıfır nokta bir de böyle çok e,
Ya, ya alkol içen insanlar şunu demiyor ki abi ben içiyorum ama gizli içiyorum diyen var mı?
değil zaten değil de onun yaşam alanını kısıtlamak senin e, siyasi açıdan kendi alanını açmak anlamına geliyor bir yandan. Çünkü içki içip de A K P'ye oy veren oranı çok düşüktür. Nadirdir. Yani belki en azından görünür şekilde içe, içip de. Yani gizli gizli içmeleri eyvallah olabilir de görünür içip de bunu hem de A K P'li olan çok az insan var. O yüzden senin yaşam alanını kısıtladıkça onlara bir alan açılıyor bir yandan. Zaten bir yandan da imam hatiplerin de böyle daha da fazlalaştırma amaçları bu.
Ya saçma sapan bu sembolik şeylerden aşırı gına geldi artık ya.
Ya tüm süreci beraber yaşadık ya. Yani iki bin ikiden bu yana yirmi beş sene oldu. Geçen Muazzez İlmiye Çığ ölünce şunu fark ettim. A K P iktidara geldiğinde iki bin ikide Muazzez İlmiye Çığ seksen beş yaşındaymış. Ya seksen beş yaşında birisi hayatını kaybedince şey demezsin ya çok gençti demezsin ve Muazzez İlmiye Çığ yirmi beş yıllık A K P iktidarına hiç denk gelmeden de ya ne güzel abi ne güzel zamanda hiç A K P'yi görmeden gitti denilebilecekken yirmi beş senesine şahit etmiş oldu bir yandan. O yüzden birine Allah uzun ömür versin <laughs> derken <laughs> bir yandan da düşünmek gerekiyor bunu.
Neye dikkat etmek lazım ya.
<laughs> Abi neye denk geldim diye.
Ya yüz on yıl yaşadığı için yani ben her türlü hani şeyler, iddialar çıktı ya hakkında böyle. Her türlü pis işe bulaştığını düşünüyorum Muazzez İlmiye Çığ'ın.
Ha.
Çünkü çok uzun süre yaşıyor. Çok az buz değil. İlla kötü bir şeyler yaparsın yani.
Ya yüz on yılda evet bir sürü şey yaparsın da ben o, o olayda inceledim biraz.
Olaylara karışırsın.
Okumalar da yaptım. Ee, iddia boyutunda olan şeylerin tam e, ispatı yok. Bir de beş bin kişiye yapılan işkence iddiasının e, herhangi bir davalaştırılmış süreci yok.
Abi yapılır ya. O, o zamanlar çok karanlık zamanlar bence.
Abi beş bin kişi şimdi ailesi, sonuçta Kenan Evren'e de dava açıldı ya bir şekilde.
Ya, evrene ya göstermelik bunlar.
Tamam yani abi beş bin kişi ailesiyle yirmi bin kişilik bir insan grubunun hiç bu konuda
Abi hiçbir şey yapamazsın lan. Bir sürü K Y K'lı var. Ne yapabiliyor? Yüz binlerce insan. Hiçbir bok yapamıyorlar yani.
biliyoruz hepsini. Ee, Zafer Kayek
Ha, bak işte burada Zafer K Y K'lı yani. Sen şey misin? Barış Akademisi mi? Neysin sen?
bir saniye gel hocam.
Ha, bir dakika. Bir dakika şimdi Zafer'de değişik olaylar var.
Şimdi
Milli Eğitim'de sınıf öğretmeniydim. Sekiz buçuk yıl öğretmenlik yaptım.
Benim üstüme ne dökülmüş amına koyayım.
Ee, iki bin on beş bir Kasım seçimlerinde sandık kurulu başkanıydım. Orada, e, seçim güvenliği ile ilgili olarak yapmam gerekeni yaptığım için A K P'li müşahitler tarafından şikayet edildim. Ertesi gün Bağcılar, e, İstanbul Bağcılar'da, ertesi gün, e, ilçe Milli Eğitim Bağcılar'da hukuk, e, bölümünde benimle ilgili sosyal medya hesaplarım, Instagram hesabım, paylaşımlarımı dosya yapıp idari soruşturma açtılar. İdari soruşturma, e, aynı zamanda kaymakamlık tarafından hem olur verilip hem de Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunuldu. Hakkımda davalar açıldı, beş tane. E,
Evet Cemil Maki, ne diyeceksin bakalım, merak ediyorum.
Ha işte bunu diyorum işte bunun gibi bak binlerce insan var.
beş dava açıldı. Davalarla yargılandığım dönemde üç ay Silivri'de tutuklu da yargılandım.
Ah bak gördün mü?
Ee, Silivri soğuk değildi o zamanlar çünkü Nisan, Mayıs, Haziran'dı. <laughs>
<laughs> Abi en azından <laughs> şanslı bir dönem. Tam cezaevinde yatılacak zamanlar ama Haziran.
Ee, evet çıktım. Davalarımdan birçoğundan beraat ettim sonrasında. Fakat, e, iki bin on altıda yani çıktıktan sonraki yazın Fethullah Gülen işte darbe olayları falan olunca hakkında davalar olduğu için beni de K H K ile ihraç ettiler. Fakat bütün davalardan beraat ettiğim için sekiz yıldır hukuk mücadelesi sürdürüyorum.
Geri de dönemiyorsun şimdi değil mi? Öyle bir şey de var.
Göreve geri iade davam Ankara'da, Ankara'da devam ediyor.
Öyle bir saçmalık da var.
Yani, e, eninde sonunda döneceğimi biliyorum çünkü bütün davalardan beraat ettim. Bu işte yaşadığım mağduriyet süreci falan çok böyle biraz tabii can sıkıcı. Ama haklı olmanın vermiş olduğu gururu yaşıyorum.
<laughs> Tam <laughs> böyle yani geri döneceğinden emin ve aslında her şey de kitabına uygun. Fakat son anda bir podcast yayınında yaptığı e, halkı tahrik edici açıklamalarından dolayı <laughs> ve yani po- podcast bölümü de üç yüz beş kişi tarafından <laughs> dinlenmiş Zafer Hocam.
Abi keşke onu demeseydin diyecek avukat orada. Sen niye öyle yaptın?
<laughs> Aman abi diye.
Dava dosyasına eklendin. <laughs> Geçmiş olsun.
Serhat'a kızarsın belki öyle bir durumda. Çünkü lan nereden beni soktun diye.
Abi işte
Hayır işte dava açmış. Sonuçta demek istediğim şey davası sürüyor.
ya dava sürüyor da yani binlerce insan bu şekilde şeyden uzaklaştırıldı, hapse atıldı.
Ola hayatın evet. O, bu arada ben biliyorsun.
Yani ben en ufak bir negatif şeyde hemen ikna olurum.
Hı hı.
Çünkü inanılmaz sicil kabarık, tamam mı? Sicil çok kötü.
Hı hı.
Böyle abi böyle bir şey hayatta olamaz falan demem yani.
Ben de asla da ben de demem.
Kesinlikle olmuştur'a daha yakınımdır her zaman yani. <laughs>
<laughs> Ben de aynı şekilde yakınım fakat e, o konularda da sonuçta suç isnat etmek için de yani yani ön yargım böyle olabilir fakat suçlu ilan etmek için hukukçu da var burada aramızda daha net bir kanıta ihtiyaç duyarım.
Ya abi ben şey değilim ki, ben e, bir insan olarak bir kanaat oluşuyor bende.
Yani
Ben hukukun ve- vereceği kararı bekleyemem ki orada.
yani şöyle bunu e, bir cancel aracı olarak kullanamam. Kendim zaten bu arada yani Muazzez İlmiye Çığ kitabı okumadığım için Muazzez İlmiye Çığ hayatımda böyle bir e, yeri o vardı da artık o yeri kaybetsin kaybetmesin noktasında olmadığım için çok önemli değil. Yani kanaatim, ön yargım negatif bile olsa e, çıkıp da bunun borazanlığını açık açık yapmak bana kendi ahlaki felsefemden dolayı mantıklı gelmiyor.
Abi borazanlığını değil, kanaatini söylemen yeterli zaten. Önemli olan kanaatler.
İşte kanaatini söyleyemezsin abi.
Niye lan?
Yani e,
Kanaatini söylersin abi. Kanaat göt gibidir, herkeste vardır yani.
hayır, o kanaat toplu olarak bir eyleme dönüşüyor çünkü.
Şey değil ki. Hmm, Özer bakalım ne diyecek bu konuda?
Hayır, zaten Özer'in hiçbir Özer'in hiçbir önemi yok zaten.
Desteksiz sallayacak mı bakalım falan diyen birileri yok ki abi. Evet tamam, önemi yoksa o yüzden söyleyeceksin zaten.
Ama topluluk olarak bu iş bir toplu kanaate ve toplu bir e, kanıya ve dolayısıyla bir e, toplumun yargısına dönüşüyor. Bu da bir lince dönüşüyor.
Ya abi Muazzez İlmiye'yi çığ linç etsen ne olur, etmesen ne olur.
E, oğlum bu zaten genel olarak yani go, üzerine goy goy yapıp da geçebiliyor.
Bir de ben şey gördüm böyle.
İşte kendi ahlak e, inanışına bağlı bir şey yani.
Bizim iş yerinden böyle biri WhatsApp durumu atmış, tamam mı? Kadının öldü haberi geldi, bir yirmi beş, yirmi yirmi beş dakika geçti, şey yazmış. Muazzez İlmiye Çığ'ı Kürtçülere yedirmeyeceğiz. Ulan ne ara yediler? <laughs> Kadın mezarına çıkarıp mı yediler? Ne yaptılar yani? <laughs> E, inanılmaz, hemen o şeyin oradan bir işaret fişeği almış. Hemen o kendi sikko gündeminin bir cephanesine dönüştürmüş onu yani.
Şey de var ama ya, yani bir yandan İslamcılar da aşırı düşman kendisine, Sümer, Sümerolog, hatta o konular da tartışmalı bir yandan.
He, aynen işte. Canım sıkıldı yani.
Canın sıkılır. Peki bir yaşlı başka bir isme geçelim. Yani e, yüz on yaşında olmasa bile elli sekiz yaşında ringe çıkan Mike Tyson.
Ha, Mike Tyson. Ya o olay tamamen kurgu mu? Ben anlamadım. Hiç takip etmedim onu.
E, kana, önemli olan kanaat kankacığım yani ya.
Tabii sen bana bak. Ben olayı hiç takip etmedim, tamam mı?
<laughs>
Sen bana şu küçük bir özet yapacaksın şimdi. Ben de hemen kanaatimi keskin bir şekilde belirteceğim. Diyeceğim ki Mike Tyson haksız.
Ya genel olarak zaten böyle. Bu arada genel olarak da kanaat belirterek kendi aramızda gruplaşmalar oluşturarak toplumda e, kendi e, dergahımızı oluşturuyoruz. Yani küçük çetelerini oluşturuyorsun. Bir sürü fikir çetesi var şu an. O bir, birçok ikilemi olan konuda bir tarafı tutan diğer tarafı tutanla beraber karşılıklı olarak çetesini oluşturuyor.
Evet.
Burada kurgu diyen var. Ben ona gene hiç bakmadım, ilgilenmedim. Sadece dövüş kısmına gelince merak ettim.
Yani şu özetini izledin mi?
Abi dövüşe bakarsın çünkü. Canlı izlemeye çalıştım.
Ya ben böyle boks şeklinde değil de keşke böyle sokakta kavga ediliyor ve Mike Tyson ve karşısındaki adam kimdi?
Jake Paul muydu?
Ha, Jake Paul bir sokak kavgası izler gibi izlense daha iyi olur. Böyle çok büyük şey, prodüksiyon, işte boks falan, Mike Tyson zaten yaşlanmış. Olmadı yani. Şey olmadım.
Ee, maç altı buçukta olacağı duyurulmuştu.
İlgimi çekmedi bir türlü.
İzleyen var mı? Siz?
Sen izledin mi? Ha, direkt dur bir dakika, sonra gelirim.
<laughs> Çağlar bütün gereksiz şeyleri <laughs> takip ettiği için.
Altı buçuktaydı maç bu arada güya.
Gece evet.
Gece ama sekiz buçuğa kadar önden bir sürü açılış maçı. <laughs> Ben bunu kendim, ben de şu an Ali Congun'un açılış yaptığım için şey diyorum işte, yani asıl komedyen o bir saat sahnede duracak ya.
<laughs> Bu ne ya?
Ben de diyorum işte Mike Tyson'ın <laughs> önünden çıkan bir sürü gereksiz maç gibi beni de dinleyebilirsiniz diye. Çünkü iki saat boyunca maça gelemedik asıl.
Abi iki saat saçma sapan boksörleri mi izletmişler insana?
Ya onlar da muhtemelen hani yeni setim yapıyorum. Hani <laughs> tek set, iki set. <laughs>
İki roundda ben dövüşmek istiyorum.
Ee, abi çok kısa yapacağım bugün. Direkt knockout oluyor. <laughs> Ee, onlar çıktı, sonra bu maç başladı.
Vallahi kötü ya.
O da orası kurgu olan kısmı deniliyor işte. Yani birbirlerine çok vurmadılar. Böyle yorumların altına bakıyorum. Fake, fake, it's fake. Herkesi kandırdınız deniliyor. yetmiş dokuza yetmiş dört ne bitmiş maç.
Ha, puanla yenildi.
Puanla yenildi ya öyle.
Çok az farkla yenilmiş bir de ya. Demek ki bu adam fake değilse boksu yapabilir yani.
Ha işte ama aşırı iki taraf da gardını iki taraf da gardını tuttuğu için çok böyle açık olmadı. O yüzden de hani puanlar üzerinden hesaplandı. Bunu Büşra demişti evde ya hiç birbirlerine vurmuyorlar gibi. Ben de hemen, hemen o an e, diğer tarafta olup fikir çetesinin üyesi olarak dedim ki herhalde şeydir. E, yani bunların yumrukları çok bir kere oturttu mu zaten knockout oluyor. Genelde maçlarda öyle bir salak bir yumrukla geberiyorlar ya. Herhalde o yumruğu vermemek için aşırı kapanıyorlar.
Ya ben şeyi anlamıyorum. İnsanlar boks uzmanı mı abi? Nereden anladılar bunu? Yani normalde boks maçı izlemeyen insan bile diyor ki bu şey fake diyor. Vurmuyorlar birbirine. Nereden biliyorsun abi bunu?
Abi bir sürü ampır zampır affedersiniz spor var. Ya briket var işte, curling var.
Curling ne ya? Curling şey mi?
Hayır şöyle diyeceğim.
Bir şey atıyorsun böyle disk gibi bir şey. Önünü böyle tozları alıyorsun gitsin diye.
Evet o. Evet. Abi bunların hiçbiri çok da sallanmıyor ya bu ampır zampır sporlar.
O mu curling, o mu?
Ama orada bir tane başarılı bir isim çıkarsa ya da gündem olan bir şey olursa don hemen onun acayip bilen insanları türüyor bir anda.
Abi çok güzel ya bak. Orman yangınları olduğu zaman bir tane adam çıkmıştı. Yangın uzmanı mı ne? Ekolojik <laughs> yangın uzmanı. Diyor ki bu yangınlar normal işte şey olmadı. Sabotaj değil, yanabilir.
Hatta
Bunu dedi ve acayip linç edildi adam. <laughs> Orman yangınları abi Akdeniz'in coğrafyanın
hatta bilinçli olarak da yakılması lazım. Orman kendini yeniliyor gibi şeyler de dendi.
ha aynen e- e- evet evet. Hakikaten de öyleymiş. Çam ağaçlarının üreme yollarından biriymiş. Bu adamı linç ettiler amına koyayım. Şey için kendi alanı olan çok dar bir alanda bir şeyler biliyordu. Orada uzmandı, tamam mı? Tam onun günü geldi. Ve bir açıklama yaptı böyle üç cümlelik falan.
Niye biliyor musun?
İki cümlesini linç ettiler açıklamanın.
Niye biliyor musun? Senin gibi ben abi kanaatim varsa belirtim diyen bir sürü dallayarak Twitter'da yazdığı için.
Hayır abi, hayır böyle bir şey değil bu. Bu başka bir şey istiyor.
Orada da kanaat önemli oluyor.
Tamamen şey, hayır.
İşte ne bildiğimiz önemli değil.
Abi Muazzez İlmiye Çığ Yedireceğiz.
Ne kanaatimiz olduğu önemli.
<laughs>
<laughs> Ya da şu an kemikleri kalmıştır yani insan. <laughs> Çok...
Geç kaldık.
Ya bir de abi mesela hani, e, mesela uzun yaşam, ya yaşam boyu ödül diye bir şey var ya. Hani iyi anlam yaşam boyu, yaşam boyu başarı ödülü.
Yaşam boyu başarı ödülü.
Yani uzun yaşamaya da ödül verilmeli bence. O da bir başarıdır.
Uzun yaşama ödülü. En geç ölen insan ödülü.
Yani işte Kurt Cobain yirmi yedisinde öldü.
Hmm.
Yani biraz daha gayret edebilirdi. Dayanamadı bu dünyaya. Sonuçta bu kadın yüz on yıl boyunca yaşadı.
Aynen. Kaç albüm yaptılar?
Senin
Nirvana, Nirvana kaç albüm yaptı?
yapmıştır ya bayağı, bilmiyorum yani. Var mı Serhat Hocam, biliyor musun Nirvana'nın kaç albüm yaptığını? Öyle bir Nirvana'cı dönemin oldu mu?
sekiz yaptı mı? sekiz ise iyi ya.
Sen buradan net olarak sekiz doğru bak. Bakarım.
Çağlar bilmiyorum ya.
ChatGPT'm de var, Google'ım da var.
Yani
E, velhasıl kelam yani senin yirmi yedi yıl dayanamadığın o hayata, ki bunun on beşinde çocuktun, birazında ergendin. Yani yetişkin dediğimiz üç beş yıl dayanamadığın o hayata Muazzez İlmiye Çığ yüz on yıl dayandı.
bence bak Muazzez İlmiye Çığ atıyorum altmış beş yaşında yaşam boyu başarı ödülü aldı, tamam mı?
İşte başarı budur.
Ondan sonra bir elli beş yıl, kaç yıl oluyor? kırk beş yıl daha var ya. O esnada da hiçbir başarı göstermemiş olabilir, tamam mı artık? Yani yetmiş yaşından sonra salmıştır abi. O, o, o kısmı, ödülün o kısmı geri alınması lazım.
Abi zaten şöyle bir durum var işte. Az önce o örneği verdim bir yandan da.
Şöyle şöyle ödül şöyle güncellenmesi lazım. Yaşam boyu başarı ödülü parantez içinde son kırk yıl hariç. O, o zaman da ne başarısı oldu lan? İlk yetmişe kadar oldu bir şeyler, okey de. Geri çekiyoruz da olabilir. Abi yaşam boyu başarı verdik ama baktık sonradan çok kötü yerlere gitti.
Ya bir yerde şöyle bir durum oldu yani benden geçti artık gençler düşünsün dedi. Ve o arada bir sürü genç daha <laughs> ölmeye devam ederken <laughs> Muazzez İlmiye Çığ hala hayatta kaldı bir yandan.
<laughs> Aynen. Güzel. Ya bir insanın uzun yaşaması da iyi oluyor, böyle geyik üstüne konuşabiliyoruz yani.
Ee,
Yani normal bir yaşta ölse hiç, hiç kimse tanımayacaktı kadını.
şimdi ama mesela acaba kimdir mesela şu an
Bence bu da bir şey P R çalışmasıydı. Kadın, kadının uzun yaşaması bir P R çalışmasıydı bence.
<laughs>
Yanlış hatırlamıyorsam şey demişti. Artık ölmek istiyorum. Çünkü tanıdığım herkes öldü.
Hmm.
Yani bu e, bir başarı değil. Bu kadından çok bağımsız bir şey. Kendi e, şey yapamadığı da bir şey yani. Kendisi de buna müdahale edemiyor. İntihar etmesi lazım ama yüz yaşında intihar eden biri de çok anormal olur herhalde diye düşünüyorum.
Bir dilekçe gibi bir şey verdi öyle sözlü.
Üzerine bir on sene daha yaşadı kadın yani.
Ben artık ölmem gerekiyor, unutuldum mu dedi.
bu açıklamayı öykü kitabımdaki öyküde bahsetmiştim. Ölümle alakalı bir son kitapta benim sekiz bölüm vardı. Bir de ölümle alakalıydı. İşte orada aynen dediğin açıklamayı yazmıştım ben de. Ee, trajik bir şey ya. Bütün çağdaşların ölüyor.
Ama yeni insanlar tanıyabilirsin o arada.
Hayır lan, bir yerden sonra artık insanların hepsi gerizekalı gibi gelir. Bir de aynı şeyleri tekrarlaya tekrarlaya. Ben bugün mesela şunu düşündüm. Seninle tanıştığımızda yani neredeyse ben kaç yaşındaydım? on yıllık arkadaş olmuşuz artık.
Evet.
Ya mesela
Ya mesela Muazzez İlmiye Çığ yüz yaşında biriyle tanışsa on yıllık güzel bir arkadaşlık.
evet. Ya biz şu an mesela çok eski arkadaşız ya. Ben mesela seninle tanıştığımız yaşlarda artık çok eski arkadaşım olacak biriyle tanıştığımı düşünmez. Mesela Çağlar'la tan- çok az görüşüyoruz sonuçta.
Saçma sapan bir şekilde hayatımıza girdi. Evet. <laughs>
Ama seninle gereksiz bir şekilde aşırı arkadaş olduk. Yani on altı yıl aynı evde kaldık.
Ev arkadaşı falan olduk lan.
Tanıştığımızın da onuncu senesi.
Çok saçma ha.
Olacak iş değil.
Yaşam boyu ev arkadaşı ödülü verildi bize.
<laughs>
<laughs> Yaşlılığımızdan dolayı.
Bir yandan da öyle cidden. Şey diyecektim işte, Mike Tyson şöyle, o da yaşlı.
Nereden geldin lan oraya? <laughs> Bakalım nasıl bağlayacaksın lan, çok merak ediyorum.
Yaşlı. Abi elli sekiz yaşında birini gördüğünde yer verirsin. Şu an benim kafamda oluşan şey şu. Yani otobüste gördün, yer verirsin değil mi yani? altmışlı başlı adam, altmış yaşında adam neredeyse değil mi hocam? Benim şu an kafamda düşündüğüm şey, bunu yer mi versem acaba, teke tek de yer miyim? Yani <laughs> indirebilir miyim? Bu bir düşünce. Bir diğer düşünce, az önce Serhat'a sordum. Şimdi elli sekiz yaşında bayağı iyi Mike Tyson dövüşü anlamında. Mike Tyson'ı kaç yaşında dövebilirsin?
Abi ben Mike Tyson'ın anca ölüsünü tekmeleyebilirim. <laughs> Canlıyken hiçbir yaşta dövemem gibi geldi bana.
Niye lan? seksen yaşında olsa dövemez misin?
Şöyle öleceğine emin olduğum zaman sigara gibi şöyle üstüne basabilirim sadece.
Çünkü Jake Paul e, bir yerde onu ringe davet etti. Yenebileceğini iddia etti. Olaylar oradan patlak verdi. E, sen de mesela adam seksen yaşındayken hadi gel lan Mike Tyson diye. <laughs>
Abi şimdi seksen ama Muazzez İlmiye Çığ gibi belki otuz yıl daha yaşayacak Mike Tyson. Bilmiyoruz ki seksen onun için hangi bir yaş yani. Hala orta yaşlı olabilir o, o zaman.
Sıla, o bölümlere geldim mi? Biliyorsun Cemil Merke'nin bir tane kavga muhabbeti var. E, o da e, yok.
Yok, muht-, muhtar dövme olayım var.
Muhtarı dövmesi. Sıkı lafolacılık testinde en önemli konulardan biri sevgili Cemil Merke'nin muhtarı knockout etmesi.
Evet.
Kaç yaşındaydı muhtar sen dövdüğünde?
Ya muhtar otuz, otuz iki yaşındaydım galiba. otuz bir de olabilir.
Senin değil ya, muhtarın yaşını sordum ben.
Ha, muhtarın yaşı vardı canım, elli beş üstüdür.
Lan yaşlı başlı adamı yani Mike Tyson yaşında adam dövülür mü lan?
Abi biz şey demedik ya, ben dövmek için genç muhtar arıyorum gibi bir şey olmadı.
<laughs>
Muhtar oydu. Biz de ona saldırdık yani.
Zafer hocam, sen kavga ettin mi birebir fiziki bir kavga içerisinde bulundun mu?
Yani bundan bir dokuz yıl önce e, bir saldırıya uğradık. E, yine Taksim'de. Orada bu saldırıda savunma yaparken kendimi biraz kaptırdım.
<laughs> Savunma,
Saldırdım da. <laughs>
İnsan hoşuna gidiyor değil mi?
savunma yaparken kendi kaptı.
İki tane de vurunca. Ya Zafer hocama ne zaman mikrofonu uzatsak dramla karşılaşıyoruz ya.
Abi altından kriminal bir olay çıkıyor ya.
Yani bir şeyi sorduk.
Adam IŞİD'leri mi dövdü, ne yaptı burada, o da belli.
Bir şeyi sorduk, önce hapse düştü. Oradan sorduk, saldırıya uğradı yani. <laughs> Zahbe Zafer abi. Az önce de ben dedim ki orada arkası dönük bir şekilde alkol alıyordu. Dert döküyorsun gibi dedim. Meğerse gerçekten Ee,
Abi adam hem dertli hem de haklı olmanın getirdiği bir şey var.
bir saniye, bir saniye. N F T mi? Benim konum. Ee, bir daha anlatır mısın hocam?
Biz bundan üç yıl önce kardeşimle böyle bir N F T bir projeyi takip ediyorduk. O projenin, e, hediye verdiği, kripto parasının hediye verdiği N F T'lere sahip olduk. Daha sonra yeni bir N F T projesi yayınlayacaklarını duyurdular. Biz o N F T'ye bayağı sağlam para, e, koyduk. E, üç yıldır bekliyorduk. Bugün artık böyle emin olduk ki <laughs> bu proje yayınlanmayacak. Çünkü artık yani paylaşım da yapmıyorlar falan. E, üzerine bir iki bardak bira içeyim dedim.
Sen bugün yani emin oldun değil mi? Daha yakın zamanda. Ben de anlatıyorum, sahnede de anlatıyorum. Belki dinlemişsindir ya da anlatırım yine. İşte, e, yetmiş euro, yetmiş dolara, e, bir, bir piksellik göt fotoğrafı aldım ben de N F T olarak. E, o da öyle gitti. Duruyor hala. Sahnede anlatıyorum. En azından ona dönüştü. Sen de bunu <laughs> şu an podcast'te bir şeye dönüştürdün. seksen?
seksen bin dolar. Abi ne yaptın o kadar parayla ya?
Oo. Zafer hocam yüzünden.
Şu an nutkumuz tutuldu. <laughs> Nefes almakta zorlanıyoruz. <laughs>
Neyse vallahi yani bir hayır vardır.
İnşallah öğretmenlik olur. <laughs> Zafer abi.